Herkese yeni bir videodan merhabalar. Öncelikle günaydın arkadaşlar. Bugün birlikte bir gün geçireceğiz. Evde yerleşmesi gereken bir yerler var. Evde bir günüm nasıl geçiyor bunu da görmüş olacağız. Her gün böyle geçmeyecek tabii ki ama yine de dolu dolu böyle evde yoğunluk olan bir güne denk getirmeye çalıştım bu günlük ev vlogunu. Çünkü yerleşmesi gereken inanılmaz çok şey var arkadaşlar. Birlikte hafif bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra günümüz başlasın. Siz de evde bir günüm nasıl geçiyor görmüş olursunuz. Biliyorsunuz tek yaşıyorum gün içinde, Umut işte olduğu için. Bu kız ne yapıyor, canı sıkılmıyor mu? Her gün evde zaman mı geçer? Cevabını alacağız. Umarım video hoşunuza gider. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Yeterince acıktım. Dizimi başlatıp hemen videoya da başlamış olalım. Bu arada arkadaşlar Prison Break izliyorum. Hazırsak video başlasın. Şu dizi oynarken ben nasıl ev işlerine dalacağım bilmiyorum. Sonraki bölüme geç. İzlemem de lazım bir yandan. Önce makineyi boşaltacağız. Bu sırada gidip bir kahve yapalım kendimize. Alt katı bitirdikten sonra yukarıya çıkarız. Yukarıda bir tane odam var arkadaşlar. O oda misafir odası gibi de değil gibi de daha çok bir depoya benziyor. Saçımızı ev topuzu yaptığımızda hazırız demektir. Herhalde kamerayı şuradan kahve makinesine çevirmeme gerek yok değil mi? Bir şeyler anlatacağım çünkü. Neyse ne diyordum? Benim yukarıda bir tane odam var arkadaşlar. Orası biraz şeye benziyor. Böyle depo gibi bir yer oldu benim için. Orayı düzenlemem lazım. Orada çok fazla valiz var. Ve bizim dolaplara sığmayan eşyalarımızı astık oraya. 3 tane küçük dolabımız var orada. Şimdi o valizleri en azından böyle iç içe koyarsam bir yer edinebilirim oradan. Bunu düşünüyorum. Diğer yandan En sevdiğim ses. Diğer yandan misafir odasını toparlamam lazım. Yarın kuzenim gelecek. O odayı ona hazırlamam gerekiyor. Falan filan. Bu kahve olurken şimdi şu makineyi bir boşaltalım beraber. Bir de şimdi kargo geldi. Bu ayki siparişlerim arkadaşlar. Şimdi birlikte bakalım neler almışız. Evet, bunları gerçekten çok beğeniyordum ya. Hem bralet olarak giyilebiliyor bunlar. Hem spor üstü hem iç çamaşırı. Artık siz nasıl tercih ediyorsanız. Şöyle göstereyim. Dokusu falan da gerçekten çok çok güzel. Şu dokuya ne deniyor bilmiyorum ama bayağı iyi. İyi ki almışım. Bunlar direkt iç çamaşırı, o yüzden göstermeyeceğim. Hatta şu etiketlerini kopartayım, direkt yıkamaya atarım. Bunu bayağı beğenerek almıştım. Şöyle bir denim tulum arkadaşlar. Üzerime giyince kameradan da, pardon, aynadan da gösteririm. Bu da çok güzel. Şöyle bir hırka aldım. Çok güzel değil mi? Önündeki şeyi, fiyonku. Beğendim. Son olarak bu gömleğin vatkalarını çok beğenmiştim. Şöyle bir gömlek aldım ama vatkalı. Bunu üzerime giymediğim sürece ne kadar güzel olduğunu anlayamazsınız diye tahmin ediyorum. Böyle hiçbir şeye benzemiyor çünkü. Azıcık köpük yumuşlayalım. Oh anneş, oh anneş. Ne oldu? Hı, köpük de burada bizimle. Bunun haberini vermemiştim değil mi daha size? Daha doğrusu YouTube'a vermemiştim. Instagram'dan sürekli paylaşıyorum da. Burada da birine aşık oldu. Burada da aşık oldu. Flört adamı bu ya. Flört adamı. Hadi birlikte artık şu odaya gidip içeride ne var ne yok bir görelim. Arkadaşlar oda burası. Bakın baştan aşağı resmen valiz dolu, koli dolu ve dolaba sığmayan kalın montlar dolu. Şimdi buraya bir düzenleme getirmemiz gerekiyor, yoksa bu şekilde sığamayacağız gibi duruyor. Ben diyorum ki şu orta olan valizleri büyüklere doldurayım. Böylelikle bir yerden tasarruf etmiş oluruz. Tam kamerayı kurdum, telefonum çaldı. Kusura bakmayın, yetişemedim. Buyurun.
Kapıdayım da kapı
Şey mi? O yukarı kalkan kapı mı? Şimdi burada ne var? Aydınlatmalar. Bizim bu aydınlatmalara ihtiyacımız yok ki. Şimdi şu büyük valizlere daha küçüklerini koyup hop, kaldırıyoruz. Şu an o kadar iyi yerden tasarruf ettik ki arkadaşlar, muazzam oldu. Aa, bu perdeler var ya kız. Benim bunları asmam lazım. Şunu da asayım. Masayı kaplamaya geldiler arkadaşlar. Yarım kaldı. Masa kaplaması da ne olduğu aklınızda soru işareti olarak kalmış olabilir. Hemen açıklayacağım. Olay da şu arkadaşlar. Bu mermer masalarda asitli içecekler ya da bazı sıvılar leke bırakabiliyor. Bunun üzerine şöyle bir plastik jelatin kaplaması yaptırıyoruz. Bu kaplama yapıldıktan sonra bu ne çıkıyor ne bozuluyor, hiçbir sorunu olmuyor. Aynı zamanda bir şey döküldüğü zaman da çok kolay temizleyebiliyorsunuz. Bu mermer masanın o sorununu annemin evinde de yaşamıştık. O yüzden böyle bir seçeneği bulunca yaptıralım dedik. Orası yapılırken ben de şu perdeyi takayım dedim ya. Zaten kameranın açısı bile perdeyi takmaya uygun değilmiş. Burada bekler böyle. Diğer odaya gideyim. Orada da takılması gereken bir perde var. Devam ediyoruz. Oraya kesinlikle sığmadı. Yetmedi yani. Tek bir kanat oldu. Oraya bir tane daha kanat lazım. Şimdi burada ne kadar fazla şey varsa şu yorganlar, morganlar, bunları hep giyinme odasının altına koyacağım. Giyinme odası dediğimi fark ettim. Misafir odası diyecektim. Yatak bazasının altına koyuyorum bunları.
Enfi sürekli gidiyorsun geliyorsun gidiyorsun geliyorsun, nereye gidiyorsun derseniz götüreyim sizi. Bütün eşyaları şu misafir odasının bazasının altına koydum. Bayağı iyi oldu. Kapatabiliriz. Ev hanımı olmak zor. Gayet iyi oldu. Şimdi buraya bir nevresim takımı sermem lazım. O şu anda kargoda. Umut gelirken getirecek. Burayı da göstereyim size. Burası misafir odamız arkadaşlar. Şöyle bir askılığı var. Aynı zamanda bir de şöyle katlama dolabı var. Gördüğünüz gibi perde dımdızlak yarım kaldı. Devam ediyorum. Bunun içinde okey takımımız var. Şimdi arkadaşlar bu oda gerçekten içime sindi. Şu perdeyi ütüleyeceğim sadece. El ütüm var biliyorsunuz. Onun dışında kullanmadığımız montlar var. Ya da dolaba sığmayanlar. Valizlerimiz var. Şurada işime yaramayan koliler. Aynı zamanda burası bir yandan da ütü odası oldu arkadaşlar. Fazlalık askıları da şuraya astım. Süpürge makinem de burada. Eğer evdeki kalabalık çok artarsa yatırabileceğimiz bir yatağımız da var. Bunu aşağıya indireceğim. İflah olmaz bir okey grubu olduğumuz için bir okey takımım var burada da arkadaşlar. Bu oda gayet okey şu an bence. Bilin bakalım evde yine bir iş varken kim rahat durmuyor? Abi sürekli şu okey poşetine ve kutuya girmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu arada masamız kaplandı. Şu anda kesiliyor ve bu hiç çıkmayacak bir daha, değil mi?
Evet.
O harika bir işlem. Bunun üzerine ne dökülürse dökülsün hiçbir sorun yaşamayacağız. Şimdi masayı yapan arkadaş gitti. Çok da güzel oldu masamız ve birlikte yemek yapacağız arkadaşlar. <laughs> Şimdi önce mercimek yemeği yapacağım. Ama benim salçam var mı ya? Salça yoksa nereye mercimek yemeği? Kime mercimek yemeği? Tabii ki var. Salça olmayan ev mi olur ya? Sadece iyice yerleşemediğim için aklımda şüphe kalmış olmalı. Önce mercimek yemeği yapacağız. Ben pirincimi ve mercimeğimi burada ıslatmıştım zaten. Önce mercimeği yapacağım. Pirinci daha sonra pilav için artık hazırlamaya başlarım. Önce şu suyu boşaltıyoruz ve tenceremizi alıyoruz. Ocağımızı açıyoruz. Önce yıkadığımız mercimekleri koyuyoruz. Sonra 2 bardak içme suyuyla bunu bir güzel haşlıyoruz. Ardından kullanacağımız su da bu olduğu için içme suyu kullanıyorum. Çünkü burada sulardan bir hastalık geçirmiştim arkadaşlar. Tedavisini falan da oldum. O yüzden çeşme suyu kullanmaya korkuyorum. Şimdi bu 20 dakika haşlanacak.
Yarım çay bardağı zeytinyağı. Üzerine doğradığımız soğanlar ve sarımsaklar. Kavuruyoruz. Arkadaşlar Umut köy yumurtası almış. Bana da diyor ki alttan birkaç tane kırılmış olabilir. Tamam dedim. Açtım. Gösteriyorum arkadaşlar. Yarısı kırık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yumurta kırık. Birkaç tane kırılmış olabilir. Bu arada açıp gösteremeyeceğim ama çok güzel bir pilav yaptım. Bu da pişiyor şu anda arkadaşlar. Totalde 15 dakikaya falan yemeğimiz hazır olmuş olur. Gördüğüm kadarıyla tabaklarını silip süpürmüşsün.
Güzeldi.
Beğendin mi?
Ellerini görmek isteriz.
<laughs> Afiyet olsun.
Boğazım şey ya, konuşamıyorum.
Geçmiş olsun aşkım, azıcık hasta da. Bir de salata yapmıştım arkadaşlar. O yine kaldı. Salata hep kalır zaten bu masanın.
Ekranda bir buğulanma var yani.
Ne var?
Kamerada bir buğulanma var.
Yok, her şey çok temiz.
Şurada. Buğulu gibi.
Ha yok. Bak çok net olduğunu buradan görebilirsin.
Evet evet. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi şunları makineye yerleştireyim, ondan sonra beraber çay içelim. Ve hala arkadaşlar diziye devam ediyoruz. Bir de şöyle bir güzelliğimiz var. Umut da bu arada gelirken benim alamadığım kargolarımı almış. 2 tane nevresim takımı söylemiştim. Birinin deseni mandala filli, diğeri de böyle güzel pembişli pembişli bir desen. Bunları misafir odası için almıştım. Bir de şunu aldım bu saatliğe. Umut'un saatlerini koyabilmesi için. Bu da bayağı güzel. Yerleştikten sonra da gösteririm zaten. Evet. Yatma vakti arkadaşlar. Yukarıya çıkarmam gereken her şeyi aldım. Umut ocağı kapattın mı? Yine de bir kontrol etsene. Burası da Umut'un giyinme odası arkadaşlar. Şimdi Umut'un aşağıya istiflediği <laughs> sweatshirtlerini asmaya geldim. Bunları da şöyle dizdim arkadaşlar. Bayağı güzel oldu. Şimdi dişlerimi fırçaladım da sizinle bir şey paylaşacağım. Nedenini bilmiyorum. Bu böyle mi akıyor Umut? Böyle böyle yapınca.
Üstüne bas, yok suratına bastırman lazım.
Sivilcenin üstüne.
Böyle bastırıyorsun, pof diye şey çıkıyor zaten. Tamam, çok bastırma o kadar. Zaten bırakıyor şey suyunu.
Hani?
Nereye bastın?
Sivilce mi?
Yok aşkım şeyi var zaten ucunda baksana. Su.
Hı.
Elim şey oldu.
Tamam. Şöyle neden olduğunu bilmiyorum. Şuramda ve şuramda gerçekten çok acılı sivilceler çıkartıyorum. Normalde cilt bakımıyla geçiririm ben sivilcelerimi ama şöylesini hiç çıkarmadığım için Umut'un her sivilcesi çıktığında kullandığı şu Cleocin T diye bir ilacı var. Yapamıyorum ki. Yaptım herhalde, ne bileyim. Sanki sende böyle olmuyordu Umut ya. Onu
Bastık yapacaksın aşkım.
ne yapacağım?
Suratına bastırıp çekeceğim.
Tamam da izimiz çıkmıyor.
Ya şeyi vermiyor mu dışarı?
Tamam bir kere mi yapacağım?
Ha, yap işte biraz nemlenene kadar tamam.
Ha öyle desene. Vıcık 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 yapıyor. Neyse bunu kullanayım dedim. Bunun hakkında herkes çok fazla şey diyor işte. Sivilceleri çok kısa dönemde geçiriyor falan diye. Benimki de bayağı ağrılı olduğu için bir kullanayım dedim. Yarın uyandığımda nasıl olur bilmem. Bir sonraki videoda söylerim artık. Geçti mi geçmedi mi diye. Burayı sevdim ama Umut için yeterli. Zaten çok fazla böyle şeylere önem de vermiyor. Köpük, köpük gel. Gel anneciğim. <laughs> Nerede durduğuna bak. Gel anneciğim hadi. Gel yatacağız. Hadi gel yatacağız. E tamam uyuyacağız işte gel. Hadi gel. Hadi gel yatalım uyuyalım. Bak gittim ben. Ben gittim köpük. Oğlum gelsene. <laughs> Niye hala aynı yerde bekliyorsun? Köpüğüm gelir misin lütfen? Umut'u benden daha çok seviyor gerçekten. Çağırıyor ya gelir hemen. Bu arada arkadaşlar şu gördüğünüz kablolara,
Köpük. Gel.
aplik alacağım. Ne alacağımı da bilmiyorum ama ev sahibi kendinkileri de taktıracakmış ama olmadı aşağıda tavan aydınlatmalarım var diye onları <laughs> koyarım.
Gel.
Tabii ki öyle bir şey yap.
Gel hadi gidiyorum artık.
Güzel bir şey bulursam alırım mutlaka. Ay bu kaşınıyor. Üstün değil de şöyle yanlarını kaşıyayım. Yine geçiyor kaşıntısı. Hadi ver bari aşkım da kandırmış olma. Bundan sonra şey yapsın, inansın sana. Bir tane bir tane öyle bir şey değil o. Umut ödül mamasını kutuya dökmeye çalışıyor. Neyse canlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün de birlikte geçirmiş olduk. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın. Neden şuraya baktım? Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Gel.
Hepinizi öpüyorum.